ERDOĞAN'A BİR ŞEYLER OLUYOR. Evet, bugünkü konumuz her zaman konuştuğumuz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Fakat bugün diğerlerinden çok daha farklı. Bugün reisin hızına yetişene helal olsun. Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün Erdoğan birçok konuya değindi. Aralarında katıldığım bir konu var. Hem onun üzerine hem de katılmadığım konular üzerine bir podcast çekelim istedim. Biraz uzun bir podcast olabilir. İlk olarak Erdoğan'a katıldığım konudan başlayalım. Başıboş sokak köpekleri konusu dostlar. Bu konuyla ilgili daha önce de çektiğim uzun uzun videolar var, biliyorsunuz ki sizler de izlemişsinizdir. Erdoğan da bugün kuduz olup ölen çocukla ilgili konuştu ve aynı zamanda sokak köpekleri sorunu ile ilgili atılacak adımlara değindi. Tam olarak şöyle söyledi. Öncelikle hayatını kaybeden yavrumuza Allah'tan rahmet diliyorum. Sahipsiz hayvanların yeri sokaklar değil barınaklardır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı'na gerekli talimatları verdim. Bakanlarım çalışıyor. Bu işi boş bırakmamalıyız. Konuyla ilgili atılacak adımlar neyse, ne tedbir gerekiyorsa yerine getirilecek. Bu konuda öncelikli olarak belediyeler barınaklar inşa ederek sahipsiz başıboş sokak hayvanlarını toplamalıdır. Evet, öncelikle burada Erdoğan'a katılıyorum tabii ki. Oldukça doğru ifadeler bunlar dostlar. Daha önce de söylemiştim ben. Kapınızın önüne iki tas mama koyarak hayvansever olamıyorsunuz ne yazık ki. Fakat olduğunuzu sanıyorsunuz demiştim. İt tapar diye tabir ettiğimiz kitle de sadece köpeklere kemik atarak veya mama alıp önüne koyarak gerçekten de hayvanları çok düşündüğünü düşünüyorlar. Ve aslında sadece yanılıyorlar. O hayvanların neler çektiğini, gerçekten neler yaşadığını, hangi zorluklarla mücadele ettiklerini asla bilmiyorlar. Hangi hastalıklara yakalanıp acı çekerek öldüğünü veya gecenin bir vakti arabaların altında kalarak telef olduğunu veya kuduz tehlikesi saçtığını, insanlara saldırarak onları yaraladığını veya ölümüne sebep olduğunu asla bilmiyorlar. Veyahut da bilseler de kabul etmiyorlar. Yani bakan körlük yapıp görmezden geliyorlar. İşte bu durumda aşırı derecede sinir bozucu dostlarım. Benim ve daha doğrusu bizim gibilerin köpek tapar deme sebeplerimiz de zaten bu sebeplerin tümü. Köpeğin suçu yok. Siz çocuğunuza sahip çıkın veya o saatte ne işi var dışarıda canım, köpeklerin olduğu yerden geçmeseydi diyen bir zihniyetle oturup ne konuşabiliriz, ne tartışabiliriz ki? Böyle bir vicdansızlık, insan düşmanlığını kendileri yapıyorlar ve daha sonra da utanmadan bize dönüp diyorlar ki hayvan düşmanı siz böyle böylesiniz demeleri nasıl bir riyakarlık, nasıl bir ikiyüzlülük seviyesidir? Gerçekten aklım mantığım gram almıyor. Kızıp geçiyoruz işte, böyle söyleniyoruz. Başka da ne diyebiliriz ki zaten? Ancak somut adımlar atılarak bunlarla mücadele edebiliriz, bunun gibi tiplerle. O yüzden Erdoğan'a bu konuda %100 katılıyorum. Sanıyorum ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a katıldığım tek konu da bu olabilir. Tıpkı Fransa'da, Almanya'da olduğu gibi aynı sistemi Türkiye'ye uyarlamak gerekiyor. Ki ileride çocuğumuz, çoluğumuz veyahut da bizzat bizler başıboş köpek mağduru olmasın. Onlardan kaçmaya çalışırken bir arabanın altında kalmasın kimse. Bunu hiçbirimiz istemeyiz değil mi? Zaten bu tip it taparlar biraz empati yapabilse ne demek istediğimizi çok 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 iyi anlayacaklar ama asla buna mesai harcamıyorlar. O yüzden de bizi asla anlamayacaklar. Bu arada Fransa, Almanya demişken buralarda nasıl bir yönetmelik var ondan da bahsedelim. Beni ilk defa izleyen insanlar vardır illa ki, eskiden yapmış olduğum videoları görmemiş olabilirler. İlk kez dinleyenler için şöyle bir özet geçeyim dostlar. Örneğin siz Fransa'da bir köpek aldınız diyelim. Hemen size şak diye bir kimlik yapıştırıyorlar önce. Fakat istisnasız herkese. Kaçak bir şekilde köpek alıp sokak sokak dolaştıramazsınız. Yani öyle bir ceza alırsınız ki 3 sene kendinize gelemezsiniz. Öyle ifade edebilirim. Adamlar diyorlar ki sen bu köpeği satın aldıysan Sahiplendiysen bu bir evlat gibi. Yani buna ömür boyu bakmakla yükümlüsün arkadaş diyor. Yani hevesim geçti, yok ben bakamıyorum, yok mama fiyatları çok pahalıymış, çocuk oyalansın diye aldık falan filan deme lüksüne kimse sahip değil. Peluş ayıcık mı alıyorsun lan sen AVM'den? Öküz. Canın sıkılınca köpek al, kedi al, hevesim geçti çöpe at. Yok öyle dava. Fransa'da 45 bin euro ceza kesiyorlar dostlar, öyle söyleyeyim size. Hayvanını sokağa salan baba yiğitlere ondan sonra hayatı sorgulamakla baş başa bırakıyorlar. Ayrıca siz diyelim ki bir sokak köpeğine rastladınız. Hemen ekiplere bildirmekle yükümlüsünüz. Görmezden gelirseniz sizi tespit ederler ve siz de söylemediğiniz, bildirmediğiniz için para cezası yersiniz aynı şekilde. Tabii ki de 45 bin euro değil ama yine oradaki asgari ücrete yakın tutarlarda ceza kesiyorlar. Bu sayede ne olmuş oluyor? Hem hiç kimse kedisini köpeğini sokağa salamıyor hem de atanları bitirmek için de göz yumanlara da ceza kesildiği için kimse görmezden gelemiyor ve sokaklarda sıfır başıboş sokak köpeği, misler gibi hayırlı olsun. Umarım bu adımlar bir an önce atılır, Avrupa modeli getirilir ve artık bu tehlikeden kurtulmuş oluruz. Dünyayı baştan yaratmaya gerek yok. Fransa, Almanya'daki kurallar gelse fazlasıyla yetecektir zaten bu konu için. Şimdi devam edelim. Erdoğan'ın bir de Meral Akşener'le ilgili bir açıklaması daha vardı bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan G20 zirvesi için gittiği Endonezya'da gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. İYİ Parti'ye bir çağrıda bulundu Erdoğan. Dedi ki temenni ederiz ki bir dönüşüm yaparak gerek bu masayı terk etmek gerekse milli ve yerli duruş sergilemek üzere konumunu yeniden gözden geçirsinler ifadelerini kullandı. Erdoğan bu açıklaması ile artık ciddi ciddi kaybedeceğini farkına <laughs> varmıştır bana göre. Yani gerçekten oya ihtiyaç duyduğunu bu açıklamalarla da çok net bir şekilde görebiliriz. Çünkü kazanacağından emin olan bir Erdoğan geçmişte olduğu gibi bugün de çok dik bir şekilde, kendinden çok emin bir şekilde topunuz gelin, topunuz diye <laughs> defalarca kez açıklamalar yapıp bir de bu yetmezmiş gibi yiyorsa buyurun gelin bakalım erken seçim yapalım demişti çoktan. Fakat ne Bahçeli ne de Erdoğan kazanacağından emin olmadığı için hala CHP ile ittifakta olan bazı partileri selektör atıyorlar. Gel yamacıma diyorlar. Benim anlamadığım HDP ile tamamen ters politikalar yürüten İYİ Parti'ye nasıl olur da gel derler. HDP ile görüştüler çünkü bundan bir hafta önce AKP heyetinden birkaç isim HDP ile görüşmemiş miydi? Yani hem HDP'ye göz kırpıyorsa hem de İYİ Parti'ye göz kırpıyorsa birbirinden tamamen bağımsız iki parti bunlar. O zaman gerçekten AKP'nin yani Cumhur İttifakı'nın çok ciddi bir şekilde oya muhtaç olduğunu burada anlayabiliyoruz arkadaşlar. Fakat ben bu siyaseti bir gram anlamıyorum. Yani her an her şey olabilir. Her an devran dönebilir. Daha bugün Deniz Baykal'ın kızı CHP'den istifa edip AKP'ye katılma kararı almış. Düşünsenize ya, bu var ya bu Mehmet Ali Çelebi olayından bile çok daha tuhaf değil mi sizce? Senin baban uzun dönem CHP Genel Başkanlığı yapacak. Sen finalde CHP'den ayrılacaksın, AKP'ye geçeceksin. Akıl alır gibi değil. Daha neler göreceğiz gerçekten bilmiyorum. Alın size ikinci Mehmet Ali Çelebi olayı. Akşener'in de Erdoğan'a elbette ki bir cevabı oldu. Bugün şöyle dedi. İş zora düştü mü yerli ve milli ilan edilen biz, Erdoğan'ın yerli ve milli ilan etmesine ihtiyaç duyan bir parti değiliz. Biz bu ucube sistemin onaylandığı referanduma karşı koyan net bir partiyiz diyor. Dün neyi savunduysak bugün de aynı şeyi savunuyoruz. Milletimizin geleceğinin heba edildiği bir kumar masasında hiçbir zaman olmadık. Bundan sonra da olmayacağız diyor. Oy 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 oy. Akşener çok net bir şekilde biz kendi çizgimizde emin adımlarla yolumuza devam edeceğiz demiş. Yani Erdoğan'ın İYİ Parti hayali de böylelikle kapanmış oldu desek yeridir. Burada kilit aslında HDP bana göre. Yani HDP AKP ittifakına geçerse o zaman kıran kırana bir seçim olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki karar HDP'nin, eğer HDP böyle bir karar alırsa o zaman aslında seçmenine de yanlış yapmış olacak. İş HDP seçmenine düşecek aslında. HDP seçmeni de alsın aklını başına, elinde vicdanına koysun. Bir daha düşünsün, öyle oy versinler. O zaman kendi partisinin nasıl 180 derece dönebileceğini, nasıl da politikalarına değişebileceğini veya siyasilerin çıkarları için hemen karar değiştirip birleşeceğini herkes umarım daha net görmüş olacaktır diye düşünüyorum. Bir de son olarak Erdoğan Ahmet Kaya konusuna da değindi. Bugün bayağı bir açıklama yapmış arkadaşlar. Herkese kucak açar olmuş Erdoğan. Ne hikmetse. <laughs> Ben tabii ki isterim ki nakli kubur yapmak suretiyle Fransa'dan alalım, burada defnini yapalım diyor ve devamında şöyle demiş. Aile olumlu yaklaşmadı, onun için getiremedik. Yoksa o bu toprakların insanıdır. Tabii insanlar burada ikiye bölündü. Muhtemelen ailesi de şöyle diyordur. Bunca senedir neredesiniz? Bu adam öleli 22 yıl oluyor tarzında bir açıklama yapmışlardır. Zaten geçmişte de böyle açıklamaları var ailesinin, Ahmet Kaya'nın ve yakınlarının. Bir kesimde işte Erdoğan gibi düşünüyor, buraya gelmesi lazım vesaire diyor. Bir kesimde tamamen politik olarak düşünüyor. Şimdi ben Ahmet Kaya olayına direkt olarak şöyle bakıyorum dostlar. Açık ve net söyleyeyim hiç. Zaten arka bahçeleri dolaşıp söyleyen, konuşan bir insan zaten değilim. Neysem oyum. Çok netimdir. Bu zamana kadar da böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacak. 100 bin aboneye de gelsem bu değişmeyecek. Şimdi Kürdüz ölene kadar şarkısı var Ahmet Kaya'nın, biliyorsunuz ki. Burada söylediği bir mısra var ki bunu asla kabul edemem. Ben kabul edemem. Mümkün değil. Şimdi diyor ki Kürdüz ölene kadar insan kökünü inkar ederse zaten ona insan denmez arkadaşlar. Bir insan Kürtse Kürttür, Çerkesse Çerkez, Lazsa Laz'dır, Türkse Türk, doğru mu? Yani bundan daha doğal ne olabilir değil mi? Burada hiçbir sorun yok. Devamında ne diyor peki ona bakalım. Vallahi barışı özledik. Kürdüz ölene kadar. Barış isteyen Kürt bir vatandaş görüyorsunuz değil mi? Çok güzel, gayet iyi. Kardeş kardeş yaşayalım, barışçıl yaşayalım. Barış içinde bir dünya istiyoruz hepimiz. Bunda hiç kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın. Buradan da bir şey çıkmaz. Fakat gelin görün ki son mısrada ne demiş? Vallahi Apo'yu özledik. İşte burası benim için kabul edilemez bir noktadır. Apo'yu özledik demek bir bebek katilini özlemektir. Kitleye de bebek katilini siz de özleyin, Apo liderimizdir çağrısı yapmaktır. O yüzden bir gram saygım yoktur. Saygısı olanlara da kolaylıklar diliyorum. Yapacak bir şey yok. Müzik işine gelirsek müzik tabii ki de evrenseldir. İsteyen açar dinler, isteyen dinlemez. Burası tamamen aslında kişisel bir zevktir. Fakat kimse benden Ahmet Kaya'nın ideolojik duruşuna saygı duymamı beklemesin dostlar. Bu nedenlerden dolayı da Ahmet Kaya ile aynı çizgide asla ve asla değilim. Naaşı da neredeyse orada durmaya devam etsin. Umurumda bile değil açıkçası. Tabii Erdoğan neden böyle bir hamle yapma gereği duydu? HDP seçmenine, yani aynı zamanda Kürt halkına göz kırpmak için. Yani özetle Erdoğan'ın şu anki seçim hedefinde HDP ve seçmeni var. Onlarla anlaşırsa %45-50'leri zorlayacaktır. Bir de yanına altılı masa ittifaklarından birilerini çekerse değmeyin keyfine. <laughs> %50 artı 1 şimdiden hayırlı olsun. Seçimleri kazandınız. Tebrikler, bol şanslar. Yorum sizin dostlarım, sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki podcast ve eleştirilerde tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.